Büyüme sıkıntıya düştüğü zaman Türkiye'de gelir dağılımında da problemler ortaya çıkar. İstihdamda problemler ortaya çıkar. Neden? Çünkü gelir dağılımını düzeltebilmeniz için büyüme önemli bir şeydir, parametredir. Yani yüksek büyüme en azından mevcut düzendeki aksaklıkları görünmez kılar ve Türkiye uzunca bir süre iktisadi sistemin gelir dağılımında eşitsizlik çıkartacak o düzendeki mekanizmanın işleyişindeki aksaklıkları gideremedi. Onun yerine büyümeye yüklendi. Ancak 2013-14'ten sonra yaşadığımız büyüme tecrübesi bunu da yaratamadı ve giderek de eşitsizlik arttırıcı bir etki yarattı. Aslına bakarsanız bugün 0,41 olarak çıkan Gini katsayısı, ki bu Gini katsayısı sıfıra yaklaştıkça iyileşen gelir dağılımını gösterir. Sıfırdan uzaklaştığı zaman da kötüleşen gelir dağılımını gösterir. Biz geçen sene bu rakamın 40'lar civarında olmasını bekliyorduk ama çok ufak bir marjla bunun altında oldu. 39,5, 0,395 civarında bir şey oldu. Bu 41'e çıkması enteresan. Neden enteresan? Çünkü çok uzun bir dönemdir 40'ların etrafında veya altında bu gerçekleşiyordu ve AKP dönemindeki ekonomi politikalarının önemli bir başarısıydı aslında. Gelir dağılımında sınırlı da olsa, büyüme yoluyla da olsa bir iyileşme elde edilmişti. Özellikle ilk AKP döneminde, iktidarı döneminde, yani 2003 ile 2008 arasındaki dönemde buradaki artışlar çok ciddi, azalışlar ciddi oldu. Yani Gini katsayısı dediğimiz şey 0,45, 43'lerden işte 39'lara, 38'lere kadar düşürülebilmişti o günkü makroekonomik yönetim, o günkü büyüme imkanlarıyla. Ama ondan sonra Türkiye'de uzunca bir süredir gelir eşitsizliğinde ciddi bir iyileşme yaşanmadı. Konjonktürel dalgalanmaları gördük, yatay bir seyir gördük. Aşağı doğru bir eğilim göstermedi bu Gini katsayısı. Bu da şunu gösteriyor ki 2008 sonrasında, yani bu reform dönemi dediğimiz o dönem ortadan kalktıktan sonra reformlardan geriye Dönüş başladığında ve AKP daha çok iç talep çekişli, borçlanmaya yönelik finansal piyasalar üzerinden bir gelir yaratma sürecine, modeline geçtikten sonra yeteri kadar bu konuda başarı elde edemedi. Bizim tahminimize göre eğer bir anlamı varsa 2020 gelirleriyle referans yılı ile ilgili 2022 yılında çıkacak bu rakamlar. Ama bizim yaptığımız iyimser tahmine göre bu Gini katsayısı 41'den 0,45'lere çıkacağı yönünde. Bu da şunu gösteriyor. 2002 yılında 43,043 olan Gini katsayısının aradan geçen 20 yıl sonunda o başlangıçtaki, yani AKP döneminin başladığı dönemlerin bile çok daha üstünde seviyelere erişeceğini tahmin ediyoruz. Arada kalan 20 yıl gelir dağılımı bakımından boşa geçmiş yıllar olarak bizim elimizde kalacaktır. Eğitim durumuna göre gelirlerde bir artış var, toplam gelirlerde. Ama yine çok çarpıcı bir şekilde erkeklerin gelirleriyle kadınların gelirleri arasında bir fark var. Bu Türkiye'deki yapısal problemlerimizden biri. Yani bir eşitsizlikten bahsedeceksek kadın erkek arasındaki eşitsizlik de çok bariz. Ama eğitim durumu arttıkça enteresan bir şekilde kadınla erkek arasındaki farklılık da azalıyor. Dolayısıyla kadınlar için demek ki önemli unsurlardan birisi, bu zaten bu sene bu veriye özgü değil, geçmişte de benzer eğilimler var. Ama kadınlar için demek ki yapısal problem eğitim. Kadınların eğitim düzeyi arttıkça erkeklerin gelirine ya da erkekler kadar aynı oranda artış elde edemiyorlar. Ama eğitimsiz kadınlara göre elde ettikleri artış daha yüksek. Dolayısıyla eğitim önemli. Herkes için önemli ama kadınlar için çok daha önemli. Dolayısıyla buna dikkat çekmek istiyorum. Türkiye ekonomisi 2018 sonrasında bir büyüme sıkıntısı çekiyor. Bundan sonra da çekecek zaten. 2021'i istisna olarak alacağız bu şeyden, zaman serilerinden. Çünkü 2021 2020 ile baz etkisi, 2020'nin baz etkisiyle yüksek çıkacak bir şey ve bize çok doğru bir bilgi vermeyecek. Ama Türkiye üst üste 3 yıldan beri, 4 yıldan beri düşük büyüme hızlarında. Bunların elbette ki birinci yansıması şeye olacaktır. Yani yoksulluğa ve gelir dağılımına olacaktır. Özellikle de bu sene mesela büyüme ile geçen bir yıl olacak diyoruz. Baz etkisi şu bu falan. Ama bu baz etkisi bile nispi olarak gelirin dağılımını deforme edecektir. Neden deforme edecektir Soner Bey? Bir kere bizim hükümetimiz düşük gelirliler lehine ve küçük esnaf lehine bu süreç içerisinde ciddi bir tedbir almadı, alamadı. Dolayısıyla bunun biraz önce de bahsettiğim gibi kredi mekanizmasını bütçeyi kullanmak yerine bütçe desteklerini kredi mekanizmasıyla birçok problemi çözmeye çalışıyor. Çünkü kaynak sıkıntısı çekiyor. Neden olduğunu bilmediğimiz bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti hükümeti kaynak sıkıntısı çekiyor. Bütçesiyle ilgili hiçbir şekilde revizyon yapmıyor, önceliklerini değiştirmiyor. Böyle bir durumda siz görevi sadece finansal piyasalara verirseniz ve onlar üzerinden insanların işte problemlerini halletmesini isterseniz, başta söylediğim gibi erişim eşit olmadığı için mağdur edersiniz insanları. Dolayısıyla büyüme kapsayıcı olmaz. Büyüme eşitsizlik arttırır, büyüme yoksulluğu arttırır ve büyüme istihdam yaratmaz. Türkiye ekonomisinin istihdam yaratıcı ve bu gelir dağılımını düzeltici bir etki yaratabilmesi için %5 veya üzerinde büyümesi lazım.